Değerli perdeciler, Çateks Brode'nin Konya etkinliği devam ediyor. Büyük Konya etkinliği desem daha doğru olur. Gerçekten dört başı mamur bir etkinlik geçiriyor Çateks. Konyalılar geldiler efendim. Konyalılar geldiği gibi diğer civar illerden de perdecilerimiz geldi. Evet, yanımızda yine değerli bir perdecimiz var. Konya'nın Çumra bölgesinden Lokman Çelebi bizimle birlikte, Seçil Perde Dünyası'nın sahibi. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Siz de hoş geldiniz. Hayırlı bereketli olsun.
Teşekkür ederim. Amin. Size de bereketli olsun.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
İnşallah kışın aldığınız ürünleri tatlı tatlı bereketli bir şekilde satın.
İnşallah, inşallah satarız.
Sizi Çumra'ya götürelim mi Seçil Perde Dünyası'na? Kaç yıl oldu sektöre gireli?
Sektöre 1994'ten beri faaliyetteyiz. Perde olarak başladık. Daha sonra halı mobilya olarak da girdik piyasaya. O şekilde devam ediyoruz şimdi.
İşleri büyüttünüz yani.
Perde ağırlık. Perde ağırlıkta tabii.
Evet, evet.
Aynen.
Ve ayağınıza bir hizmet geldi. Duyduğunuzda ne dediniz, ne düşündünüz?
Ya daha önce gördük ama pek bu kadar değildi açıkçası ama bu gerçekten güzel yani hem çeşit olarak kalite olarak ödeme seçenekleri fazla. Güzel yani ürünleri ben çok beğendim.
Evet.
Çok güzel.
En çok sizi cezbeden tarafı ne oldu? Ürünler mi, fiyat mı?
İkisi de güzel. Fiyatlar da iyi, ürünler de çok güzel. Yani gerçekten güzel.
Daha önce Çateks ismini duymuş muydunuz?
Evet duydum da hiç öyle bir ticaret nasip olmamıştı. Güzel yani. İyi ki gelmişim.
Davetiye mi getirdiler size, sosyal medyadan mı gördünüz?
Davetiye olarak tabii geldim ben.
Evet.
Davetli olarak geldim. Güzel yani.
Demek ki şu çıkıyor ortaya. Çateks kendisiyle çalışmayana da davetiye vermiş, çalışana da davetiye vermiş. Sizleri birbirinizden ayırmamış. Demiş ki gelin bu etkinlikten hepiniz yararlanın demiş. Yüreği kocaman olan Çateks'e teşekkür edelim. Şimdi perakendeciler için bu etkinlikler önemli. Yani toptancı, ara toptancı, onların belirli yerleri vardır. Giderler ürünü Bursa'dan vesaire İstanbul'dan alırlar ama perakendecilerin çok öyle bir fırsatı olmaz. Ayaklarına kim giderse perakendeci ondan alır. Seçme seçeneği fazla yoktur. Şimdi dolayısıyla ayağınıza gelmiş bir hizmet, Neler düşünüyorsunuz? Kış için size bir can suyu oldu.
Yani şimdi sizin de zaten Çateks olarak imalatçı olmanız bizim için büyük bir avantaj. Yani hem seçenek çok, hem fiyatlar cazip, hem ödeme seçenekleri fazla olduğu için sizin gelmeniz daha iyi oldu. Yani sizle çalışmaya inşallah başladık. Bundan sonra devam ederiz.
İnşallah, çünkü repeteli ürünler bunlar. Siz de söylediniz, imalatçı dediniz. Bursa'da üretici bir firma olduğu için Çateks size yok demeyecektir, size hayır demeyecektir. Bu ürünlerin devamı var. 128 çeşit ve sadece buraya da 5 tırla geldi.
Evet, kesin.
Yani sırtınızı şu andan itibaren sağlam bir kayaya dayadınız.
Aynen öyle oldu. Yani zaten sordum hani bu ürünlerin devamı var mı diye. Aslında sormamız da doğru değil çünkü imalatçı zaten.
Ama sorun, sorun, yani sorun.
Yani sordum zaten kesinlikle hani sınırsız olduğu söylendi. Bu da bize ayrıca bir güven veriyor. Yani arkasının devamının olması. Yani bazı firmayla çalışıyorsun, firmalarla haliyle birkaç ay çalışıyorsun sonra ürün kalkıyor falan. Zorlanıyoruz. Neyse de biz bunları hani teşhirimize de vitrinlerimize de dikeceğiz ya numunelerimizi. Devamlı olması bizim için avantaj.
Dolayısıyla şöyle bir toptancı kızar firmasına, o üreticiyi bırakır, öbür üreticiyle devam eder. Ürünün devamını bulamayabilirsiniz. Fakat direkt üreticiden alışveriş yaptığınız zaman bütün avantajlarını yaşarsınız. Hem fiyatta, hem üründe, hem araya aracı sokmadan ne güzel bütün avantajları Çateks bir arada topladı.
İnşallah kullanacağız. <laughs> Kullanacağız avantajları.
Efendim, Çateks ailesine buradan selam, kelam, neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ediyoruz. Hani bu fırsatı bize sundukları için gerçekten teşekkür ediyoruz. İnşallah yararlı bir alışveriş oldu. Bundan sonra da devam edeceğiz inşallah. Onlar da bizden memnun olur. Biz de sizden memnun olursak devam ederiz. İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Efendim, az önce karemize Çateks'in güzel muhasebecisi yakalandı. Çateks o kadar güzel bir aileye sahip ki. Benim saydığım 5-6 tane bölge sorumlusu var sadece burada. Bursa'da üretici kimliğinden dolayı zaten kalabalık bir aile. Adana'da toptancı kimliğinden dolayı zaten kalabalık bir aile. Ama bütün bunları da bir kenara bırakın. 39 yıllık bir firma. Efendim, gelin bu firmanın tüm imkanlarından yararlanın vesselam.